Herkese merhaba, ben Alper. Assassin's Creed Valhalla'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bölüme başlarken hemen bir hatırlatma olsun. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Yükleme ekranındayken başlattığımı biliyorum. Ama sabırsızlandım. Öyle diyeyim. Baksana geçmiyor. Kaldık burada bir yerde. Of, çok kızgın ya. Şimdi lootlamak istediğim bir yer daha var değil mi? Aynen. Bir de burası var da raidlemek istediğim. Güzel. Şöyle yapacağız. Buraya geleceğim. Aynen abi. Buradan oraya geçeriz. Ondan sonra orayı raidledikten sonra bizim mekana geri döneriz. Hayvan gibi malzeme götürürüz yanımıza. Öf. Kirne öf. Bir sürü bir sürü malzememiz olacak yanımızda. En sonki bölüm ne kadar sinir olmuştum öyle ya. Çok felç etmişti beni. <clears throat> Ya bakalım. Buradan aşağı atlasam ölür müyüm lan acaba? Kesin ölürüm değil mi? Aynen. Buraya atla lan bari. Buradan ölmedi sanki Alper. Ölmedi, ölmedi ama ölecek gibiydi. Neyse hızlı indik yine de buradan. Burayı saman gibi gördüm az önce. <clears throat> Meğersem saman falan değilmiş. Kendimi kandırmışım. Buradan çıkıp aşağı inelim, atımızı çağıralım abi. Anasını satayım, az buz mesafeden atlamıyoruz ki. Gel. Şuraya bir geçelim. Kapı kapalı görünüyor burada. Burada çok fazla bir işimiz yok. Hatta bir işimiz yok burada. Çok fazla hiçbir işimiz yok burada. İşimiz şurada olacak. Aa dur lan, gelmişken şu karşıya bakalım. Ya boş ver ya. Üşendim şimdi bir. Atla reis buradan. İn bakayım aşağıya. Reis go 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 go. Go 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 go. Yapıştır. Şunu bir alayım ben ya. Orada çünkü beleşten bayağı malzeme vardı. Ne vardı abi? İyi güzel. Hiç yoktan iyidir. Bunu da alayım hocam.
Aga be tüh. Henüz gitmedi. Şu okumu alayım da geri buradan. Alamadım. Burada değilmiş. Geldik mekana. O yüzden şöyle yapacağız şimdi. Gemimizi çağıracağız abi. Bir dakika. Solo Longship. Güzel güzel. Ne oldu? Kim gördü beni? Ha bunlar. Bir şey olmaz ya bunlardan. Baksana easy. Bir bana ok mu attı az önce? Aa, Revenge Note diye bir şey geldi abi. İntikam notu bulduk bir tane. Neyin nesiyse. Öğreniriz onunla. Gel bakayım. Koş koş koş. Rize. Raid abi. Hemen raid'imizi yapalım. Aynen bak raid mekanımız burası. Allah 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 Allah. Kardeşim mekanı basmaya geldik ama sorun sıkıntı var mıydı? Ha? Umarım burası zor değildir ya öncekisi gibi. <coughs> Can çekişmiştik hatırlıyorsanız abi en sonki bölümde. Sivillerle derdimiz yok abi. Sivil öldürmeyeceğiz. İşimiz bizim bu elemanlarla. Tak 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 tak. Öldü neredeyse, olaya bak. Anahtar varmış şurada. Anahtar alayım abi ben hızlıca. Ya takılsın orada. Olmaz ya. Oo, mızraklıymış bu abimiz. Oo bak mis gibi patlatıyoruz abi. Oh tertemiz. Hop. Oho seri seri. Abi çok seri patlatıyoruz lan. Aa yukarıdakine vurmaya çalıştı manyak. Neyse hallettik bunu, bu temiz. Of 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 of. Oo tokmaklı abiymiş bu, biraz vuruyormuş. Tak tak tak. Tak. Güzel. Onlar orayı temizlesin abi, ben de şurayı açayım. Bunları kurtaralım abi. Bunlar hep bizden.
Açın abi kapıları. Bunlar hep bizden abi. Sen bana niye vuruyorsun abi? Ben burada adam kurtarıyorum. Sen niye bana bu saldırı yaptın? Gelin abi, gelin, çıkın dışarı. Kendinizi kurtarma zamanı. Bana katılmak isterseniz de kapımız açık. Biliyorsunuz ki sizi kurtaran benim. Hani yardımınız dokunabilir. Anladın mı? O yüzden diyorum. Ama siz bilirsiniz yani. Bak bunun üstünde bir yerde skill var. Yetenek puanımız var yani. Tamam bakalım. <clears throat> Yetenek puanı alalım abi. Aa, buradan girilmiyor oraya. Allah Allah. Nereden gireceğiz? Buradan da değil. Demek ki buranın girişi başka. Buradan bir yerden mi acaba? Baksana şurada giriş var çünkü. O değil. Anahtar lazım diyor. Anahtar almamış mıyım ben? Aga be. Almamışım abi meğersem. Yeni bir yeteneğimiz oldu artık. Ok yeteneğimiz oldu. Ha, Mark of Death. Bu vardı zaten bize değil mi? Sadece bir daha olmuş oldu. <clears throat> Let's do this. Pardon. Sivillere saldırdım az önce. Ha, hiçbir düşman yok. Ana hiç düşman yok ki. Mal gibi kaldım ortada. Hiç düşman yok. Bomboşmuş. Aldınız mı onu? Almamışsınız, onu ben alayım o zaman. Güzel güzel. Öküz gibi supply falan çıkardık. Aha şurada. Bak bunun içinde bir şey var ama. Orayı açalım.
Give me a hand over here.
<coughs> Geldik abi. Selamünaleyküm. Hop. Hop. Aa, iki tane özel var.
Tak tak tak. Tak. Lan ben hallediyorum, siz ekmeğini yiyorsunuz. Anlamadım ki ben bu işi. Bak 50 x gitmiş az önce, gördün mü? Ekmeğini siz yiyorsunuz anasını satayım. Anlamıyorum ki ben sizi ya. Oo, elemana bak. Kurtar abi bunları da.
My thanks. I'm in your debt.
Güzel. Şu anlık bir işimize yaramasalar da ileride işimizi görebilirler. Şimdi şuraya bakmak istiyorum abi. Şu yukarıda bir tane şeyimiz var. Ne yapayım? Bunu kurtaralım, ondan sonra gidelim. Gözüme çarptı bir anda.
Too kind. Thank you so much.
Rica ederim, rica ederim. Biz Vikingler bugünler için birlikteyiz. Ben gidelim de. Aynen şuraya açacağız. Yine 15 FPS kuşlar. Abi keşke kuşları biraz daha iyi yapsaydınız ya. Çok kötü kuşlar. Abi çok özür dilerim, çok kötü kuşlar ya. Kuşlar çok kötü. Kuşlar yani en azından. Geldik mekana. Öf, manzaraya bak. Manzaraya bak. Abi çıldırırsın. Aa bak şuradaki ağaç çok iyiymiş. Ağaç çok iyiymiş, gördünüz mü abi bak. Oraya bakalım. <coughs> Gidelim bakalım oraya. Neymiş oradaki acaba? Güzel.
Burada birden fazla şey var. Aa bak burada şey falan var. Kıyafet falan var. Aa, yetenek de var burada. Güzel. Burayı temizleriz.
Best not to draw attention here.
Burayı temizleriz abi. Ama buradan girmiyormuşuz, onu anlamış oldum. Tabii kazın üstten geçmesi biraz mantıksız olur da alıştık artık böyle şeylere biliyorsunuz. Çok yargılamazdım girseydi. Aga be, assassinate edecektim. Ne yapıyorsun reis? Sen de bir ölsene kral. Tak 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 tak. Bir taklayalım abi milleti de. Öf. Tak tak tak. Güzel. Hadi abi. Güzel. Hop. Abi çok fazla insan geliyor lan. Neyse temizleriz buraları. Güzel. Hop. Tak tak yapacağız şimdi. Aa bir tane bir tek bu varmış burada. Gerisi okçu galiba. Neyse hallederiz abi. Temiz. Kolaydı. Hop. Tak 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 tak. Hop. Nice. Wow wow. Onun avradını kafama vurdu lan. Oha kafası uçtu. Çok güzel ya. Çok güzel şeyler var. Yalnız ben bayağı barbar gibi girdim ve burayı temizledim bu arada. Fark ettiniz mi onu? Gerçekten tam bir Viking'im abi şu anda. Toparlayalım. Anahtar alalım abi bundan. Güzel. Oku bakalım abi. Güzel. Her neyse artık. Bunun ne yeteneği verecek acaba bize? Yumruklu bir şey veriyor. Russian 5 mi? Bakalım abi. Bak ok yeteneğimiz çift olmuş, gördün mü? Level 2 olmuş. Çok iyi yani. Artık daha iyi muhtemelen. Bu neymiş?
Oha! Çok iyi lan ama basılı tutacakmışız. Geç geç. Bizim kullanacağımız bir yetenek değil ya. Ama güzel yetenekmiş. Ben beğendim. Benim hoşuma gitti. Bu ne çıktı abi? Zırh çıktı. Anladım. Hadi bakalım tak tak tak. Güzel. Sen de böyle reis. Keşke bunları hemen bir an toplasak önceki oyunlar gibi ya. Ne yazık ki tek tek bakmamız gerekiyor. Çok sıkıcı bir mevzu. Bence. Bence yani. Eskisi gibi güzelce hızlı toplayamıyoruz abi. Çok sıkıcı. Ne çıktı? Oo, bayağı bir materyal çıktı. Bir şey var mı başka? Ok falan varmış burada. Aha, şu bir eleman var. Onu da patlatırız. Gördü. Bir an belki görmez diye umut ettim de gördü abi. Sana bir saplayayım abi şöyle hoplayıp. Hadi görüşürüz. Burayı bayağı temizledik lan şu an. Sen böyle reis. Şıps kafaya. Easy. Aa, şurada bir tane şey varmış, ödül. Onu da alalım abi. O ganimeti de alalım. <clears throat> Oradan çıkamadık. <clears throat> Sen aşağı düşsene reis ya. Şimdi mi düşüyorsun? Öldükten sonra mı? Şaka gibi. Bunlar beni sevmiyor gençler ya. Vallahi oyun beni sevmiyor. Ha, burada inemiyoruz aşağı. Pardon. O zaman şöyle yapalım. Buradan da yemiyor. Şimdi aşağı in. Yukarı çıkmak istiyorum ya. Ulan çalı çırpıdan bari çık şerefsiz. Tık. Bu ne lan? Ok şeymiş, anladım. Oka gerek yok ya. Okluk bir işimiz yok. Easy.
Tırmansana şuradan kardeşim. Bunu yapmaya çalışıyorum yarım saattir. O ne lan? Yine mi ok? Yine ok. Şşş. O zaman şuradan geri girelim ya. Kırmızı yerden girelim geri. Bu ne? Olur. Kabul. Saygı duyuyorum. Yani havadan tutunmasak daha güzel olurdu bence ama canı sağ olsun. Biraz canımı sıktı çünkü ufaktan. Minicik bir can sıkıntısı oldu. Burada bir şey yok. Bunun içinde miydi acaba? Aynen bak bunun içindeymiş. Ulan dibine kadar da gelmiş aslında bunu defalarca. Selamünaleyküm. Al abi bunu da. Bu da malzeme çıktı yine. O zaman gidelim şimdi. Şu an gidebiliriz. Şimdi köyümüze geri dönelim abi. Oradan gemiyi çağırıp çağırmaya gerek kalmaz muhtemelen de bakarız. Malzemelerle binalar yapalım. Hadi şunları alayım da öyle gidelim. Oğlum şunu alayım bunu alayım derken bütün haritayı dolanacağım artık ha. Güzel. Şimdi M'ye basıyoruz abi. Bizim köye geri döneceğiz. Bizim köy nerede? Burada. Ama tamam buraya dönelim geri ya. Aynen oraya dönelim geri, bir şey olmaz. Aa yeni atlar için. Aa çok iyiymiş lan. O zaman ilk başta şey yapalım. Ahır yapalım. At ahırımızı yapalım abi. Ama bence onların hepsini bir sonraki bölümde yapalım. Yani düşününce evet mantıklı oldu. Bir sonraki bölümde köyümüzü geçelim abi. Siz de o zaman kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.